Patatesli hazır yufkadan börek yapalım. 6 tane patatesimiz var. Üstü basana kadar su koyduk. Ocağımıza koyalım. Düdüklümüzde çabucak pişsin. Patateslerimiz pişti. Aparatımızla böyle ezelim. Ezdikten sonra istediğiniz baharatı koyabilirsiniz. Benim baharatım pul biber, karabiber, kimyon. Şimdi tuz, salça koyacağım. Evet, 4 kaşık da yemek kaşığıyla ölçtüm, ölçülü yağ koydum. Bir ölçekte, yani yemek kaşığı dolu değil, tuz koydum. Damak tadına göre değişebilir ya. Patatesimizin içine 4 dal soğan, 5-6 dal da maydanoz doğradım arkadaşlar. Bu şekilde yağ sürüyorum. İçi çıtır çıtır olsun, dışarısı yumuşacık olsun dışı. Evet canlar. Böreklerimizi sarma işlemi devam. Üzerine yumurtanın sarılarını sürelim. İsterseniz çörek otu, isterseniz susam, isterseniz haşhaş, isterseniz öyle hiçbir şey sürmeden de fırınlayabilirsiniz. Üzerine bir şişe maden suyu, soda kullanıyorum ben. Sos olarak. Deneyip çocuklarınıza yedirmenizi tavsiye ederim. Evet arkadaşlar, merhaba. Bugün de rulo börek yapalım. Sigara böreği. Duydunuz mu sesi? Çıtır çıtır.